E neden ısrar ettiğinizi anlamadım ki. Çok şükür elime ayağıma hakimim. İnanın kendim yeseydim daha çok rahat ederdim.
Necip Beyciğim, serumunuza engel olun. Zaten az kaldı.
Biz sizinle ne konuştuk İkbal Hanım? Siz hala surat asıyorsunuz.
Ne yapayım efendim, o kadar heveslenmiştim ki.
E demek ki yalıyı geri almak nasip değilmiş. Neyin hayır, neyin şer olduğuna bizim aklımız ermez. Buradan çıkınca küçük bir yer alırım. Siz de arada bir uğrarsınız bana.
Hiçbir arada oturmaya benzer mi Necip Beyciğim?
E benzemez tabii. Ama ne yapalım, mukadderat böyleymiş. Bize de uymak düşer, öyle değil mi? Hem siz endişe etmeyin. Ben çabucak iyileşir ayaklanırım. Doktorum da eğer istersem bakım için bir hemşire görevlendirebileceğini söyledi bana.
Necip Beyciğim, görev icabı bakanla, sevgiyle, muhabbetle bakanın ilgisi bir olur mu hiç?
İkbal Hanım kafi, sağ olun.
Neyse, güzel Allah'ım yüreğimden geçeni biliyor. Bakarsınız, belki de işleri yoluna koyuverir.
Allah'ım, benim aklımdan geçen de senin malum.
Oğlum, üç yüz on iki numaralı sivite iki tane bitki çayı gönderdiler. Buyurun efendim.
İyi akşamlar İkbal Hanım. Umarım rahatsız etmiyorum. Ben Asım Birkan.
Buyurun efendim.
Ee, müsaitseniz sizinle yalı hakkında görüşmek istiyorum.
Tabii tabii gayet müsaitim. Sizi dinliyorum efendim.
Teklifinizi enine boyuna düşündüm.
Evet efendim.
Siz de gördünüz bugün. Eşim Mehtap yalıya yürekten bağlandı. Neticede ben ticaret adamıyım.
Orası muhakkak.
Diyeceğim o ki, gerçekten yalıyı almayı düşünüyorsanız, aldığımın bir buçuk değil iki katını isterim. Hem o zaman Mehtap Hanım'ı da belki ikna ederim.
Asım Bey, bu kararınıza nasıl sevindim anlatamam. Zaten anlaşacağımızdan hiç kuşkum yoktu efendim. Ben bütün şartlarınızı kabul ediyorum. Yeter ki eski yalımıza geri dönelim. Sağ olun efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.